Şu anda İncebel sokaktan yukarıdan aşağı inerken bu Fatih Sultan Mehmet Camisi'nden aşağı inerken orada iki tane arkadaş vardı. Biri uzun saçlı, biri kısa boylu. Uzun saçlı olan ve kısa boylu olanı bir enerji beden takımında tek adam yapıp ağız açma oyunu oynattılar. Şu an yemekhanede o ikisine ağız açtırıp yemek yedirttirecekler. Bunu da bu şeyle yapıyorlar. Nuri Hançer tekkesinden bir tane derviş var, pırlanta eğitim kursuna katılan. Onu Tayyip Erdoğan'ın takımı yapıyorlar. Süryanilerden şarap çarına giriyorlar şeyle. Bu İncebel sokaktan çıkınca orada işte Hintli el oyunu kurdular. İnsanların arka arkaya dizilerek işte el oyunu kurmaları gibi. Orada kurdukları oyundan da ağız açma oyunu oynuyorlar. En son bir önceki çalıştığım iş yeri Trekova'daki iki kişiyi onları adam yapıp daha sonra yine bu Semerkant Derneği var Şirinevler'deki. Orada bir gözümü eşitledikleri ve işte Serpil'in çocuklarından biri Murat yaptıkları kişiyi devamlı göz çarını düşürerek yani bulunduğun insanların arasından göz çarını düşürttürüp devamlı vücudunu kullanmaya veriyor. Bu Semerkant Derneği'nin oyunlarından bir tanesi Tuğrul Hançer'in işte Kara Adam takımının derneğin etrafını sarmasıyla birlikte oynadıkları oyunlar. Bir önceki oyunlarında ya İsmail Ağa cemaatiyle oynuyorlardı. Şimdi bu şekilde oynuyorlar.